Makine mühendisiyim, bu bölgede görev alıyorum. Hafta sonu yürüyüş için Şeytan Kalesi'ne geldik. E, aracı bıraktıktan sonra yaklaşık bir e, yarım saatlik düzgün bir e, yürüyüş rotasından buraya ulaşabiliyorsunuz. Kaleye genel itibariyle iyi durumda. <laughs> Zaten görüyorsunuz. Ulaşılması imkansız bir yere yapmışlar. E, kesinlikle gelmeye değer bir yer.
Ben TANAP'ta çalışıyorum. Metalurji malzeme mühendisiyim. İş için bu taraftayız. Ee, arkadaşlarla beraber geldik. Ee, galiba biraz ara, araba giriyormuş ama <laughs> biz yürümeyi tercih ettik. <laughs> Ee, doğası çok güzel. Bilmiyorum ki çok keyif aldık ya. Çok güzel bir yürüyüş.